Ben sana kandım Zühtü. Hele hele. Oo Bersu ne yapıyorsun ya? Ne yap?
Brownie yapıyorum.
Brownie yapıyorsun. Evimizin erkeği brownie yapıyor ve çok güzel yapıyor.
Yes. Hem de Belçika çikolatasıyla.
Wow. Hem de Kars tereyağıyla. Çok çelişkili.
Ya bence Doğu ve Batı sentezi.
Aynen öyle.
Bu o eski araçları aldığında çok uğraşırsın şeyi vardır. Ee, sence tercih edilebilir mi? Yoksa?
Ama bu, bu işin şimdi şöyle iki türlü insan vardır. Hazıra binmek.
Evet.
E, ikincisi de yapıp da binmek. Şimdi yaparken bir zevk alıyorsun.
Hı, evet.
Ama nasıl zevk alıyorsun sen daha iyi bilirsin.
Evet.
O usta gelmiyor zamanında, boyası bilmem ne.
Ben çok zevk alıyorum.
Bu o an için çok strese giriyorsun ama iş hal olduktan sonra da onun verdiği zevki hiçbir şeye vermiyor.
Bir çay içiyorsun. Evet. Doğru.
Anladın mı? Ve sonuçta iş bitiminde ne oluyor biliyor musun? Diğeri böyle yapıyor. Param vardı aldım. Bizim gibi insanlar da diyor ki ben yaptım.
Hmm.
Her santimetre karesine de benim diyor emeğim var bunda diyor.
Evet. Evet.
En güzeli o.
Ben yaptım. <laughs>
Çiçekler ablanın normalde hep böyle kitler yapıyorlar, kaldırıyorlar.
Baş
Ben tam aksine basık yaptım. Soldan iki, sağdan iki tane egzoz çıkarttım.
Yere de yaklaştırdın mı abi?
Uğur Bey'in aracının ilk geldiği gün.
Saç kestirip he, böyle yapıyor.
Bak bunlar. Tabii baskıda bastırıyorsun istediğin şekilde. Bu boyacıda olan kısım. Bu mesela orijinal gri. Ben hep kendi kafama göre yaptım. Hepsini kendim. Bak al bitmiş hali. Siyahın içinde beyaz.
Temiz.
Jantlar. Şu, şu jantları
Şimdi geliyor merak.
Şu an o...
zımpara yaptım ya.
Evet.
E, iPhone'un o zaman okumalıydı. Hani parmak oku-, okumadı.
Hmm.
İki hafta parmağımı okumadı.
<laughs>
Tabii tabii. Tabii. Bak boyandı jantlar. Ondan sonra şeyler yapıştı. Siyahlar.
Renk çok iyi.
Çekiciye atladım. İncir altına götürdüm.
Yere de yak- yaklaştırmışsın abi.
Tabii basık araba. Hı hı.
Aynen.
Şimdi biraz daha basık.
Yalnız renk çok iyi abi.
Ve ilgi odağına bak, görüyor musun? Sadece. Ve kupamızı da aldık. Yeni restorasyon.
<laughs> Dayanmaz. Evet, bu artistlerle birazcık işim var. Ee, güzel proje ama sır vermiyorum. Sırlarımı vermiyorum. Of.
Tabii renk sedefli renk bu da.
E, evet, çok tatlı.
Baksana ışık vurduğunda ne güzel parlıyor.
Sedefe bak bak.
İşin içinde ses varsa
Çok tatlı.
bu.
Oo, çok iyi. Wow.
Nereye gidiyoruz Yiğitcan?
İzmir Arena'ya gidiyoruz.
Arena.
Provamız var.
Manken misiniz?
Biraz.
<laughs> Hadi bakalım. Gitti. Vay be, nereye geldik Yiğit?
Bayraklı'ya geldik. Arena'ya.
Çok güzel bir yer.
Bize sıfır. Eski köşkler, villalar.
Arena'ya bu sefer evimizle giriyoruz. Merhaba.
Bip bip.
Bip bip.
Bizim kornamız biraz sesli de o yüzden çalmıyorlar şimdi.
Korkmayın. Wow, bu ışıkların altında mı yürüyeceksin Yiğitcan?
Evet. Işıklar alçak, şöyle yürüyeceğiz.
Aynen. <laughs>
Çalışıyorum abi.
Of, manzara çok iyi. Evet, etkinliğimiz burada olacak arkadaşlar. Sonrasında da şuradaki kapalı alanda after party'miz var. Podyumumuz burası. Klasik araçlar gelecek. Otobüsümüz ortaya gelecek. Evet, şöyle park ettiğim güzel otobüsümü şöyle bir çekeyim. Çok yakıştı. Vay vay vay, kimler gelmiş? Hop, burada kim varmış ya?
Ben varım.
Nuri, vizyondayız.
Evet. Bugün gözde bir yerde çekimdeyiz.
Çok havalıyız.
Evet, bugün havamız yerinde.
Ama elektriğimiz yok. <laughs>
<laughs> Elektrik gelecek. Bak kırmızı bantlar gitmiş orada.
Çok mu sıkıntı?
Buluruz ya.
Allah Allah. Az Bu da kimin ya böyle? Ya. Allah Allah. Camlar da nasıl pis ha. Bunlar manken mi?
Camlar fena ya.
Manken sen mi yapıyorsun?
Ben de ucundan.
Bir dakika, video çekiyor galiba. Allah Allah. Allah Allah, kimler var? Allah Allah.
Ercan, Ben şöyle oturabilir miyim ayıp olmazsa? Çok iyi geldi. Hani böyle oturuyorsun falan, çok iyi gelecekmiş gibi geldi.
Evet, daha hızlı abi. Devam abi, dön. Bravo, çek. Bravo Yiğit. Bravo.
Ben arabayla yürüyeceğim.
Şovlu galiba seninki.
Evet.
Baksana şu adama. Öpeyim abi, iyi bayramlar.
E, eyvallah.
<laughs> Bir mavi.
O ne ya?
Allah Allah.
Buyurun. Bir şekiller vekiller. Bir şekiller falan.
Ne oluyor abi ya? <laughs> Merhaba.
Herkes, herkes ateş ediyor.
Wow. Çilek ver, çilek. Evet.
Neyin içine soktun sen?
Ha merhaba.
Çok güzel olmuşsun, çok.
Ha ben.
Evet, yılbaşı için hazırlıklar yapıyoruz.
Evet, doğal e, doğal böyle gıda boyaları yaptık.
Neler yaptık?
Bu ıspanaktan, pancardan, siyah havuç ve havuçtan. E, bunlarla sonra da böyle zencefili tarçınlı.
Neler yaptık? Gingermanler. Zencefil adamları.
Pastel renklerle süslenmiş. iki bin yirmi ikinin modası.
Elinize sağlık.
<laughs> Pastel renklerle.
<laughs> Pastanedekiler gibi gıda boyası değil. Direkt pancardan, matchadan, ıspanaktan.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bak. Ağaç güzel mi?
Bilmem. Şöyle de bir çek.
Aa, o ağaç nasıl çekeyim?
Bak şöyle.
Şöyle.
Bakın.
Eyvah.
Buraya kadar çıkıyor.
Wow. Yeni haftadan herkese merhaba arkadaşlar. Çok yoğun bir hafta geçti üzerimizden. Uzun süredir bir defile planlıyorduk ve bunu son hafta paylaştık. Çünkü netlik olmadan bir paylaşımda yap bulunmak istememiştim. Çok güzel bir defileydi. Gerçekten çok emek verdiğimiz, çevremizdeki insanların geldiği, hayal ettiğimiz şeyi gerçekleştirmenin gururunu yaşadığımız çok güzel bir defile geçti. Yalnız buna karşın çok sert tepkiler gördüm. Otobüsle ilgili de ilk aldığım zamanlarda da yaklaşık yüzde doksanının çok kötü yorumlar yaptığı, bu külüstürü aldın başına kaldı, bununla hiçbir yol alamazsın, içini yapamazsın, işte üç ay sonra gelip bana on bin liraya satmak istersen ben alırım gibi ukala yorumları gördüğümüz bir süreci nasıl atlattığımızı artık son haftada görüyorsunuz. Sadece makyajının kaldığı bir sürece geçtik. Yaptığım şeyden e, gurur duyarak e, çok güzel bir defile yaptığımızı düşünüyorum. Dükkanımızda yer verdiğimiz vintage ürünlerin e, eski ikinci el kıyafetlerin olduğu bir stand vardı. Ben yirmi adet kıyafet. Arkadaşlarımız bunu yeni oluşturmuş ve e, biz de bununla ilgili aa, otobüsü kulis yapıp bir defile mi yapsak böyle diye düşünürken hem de Karşı Parkı'nda bizim için çok güzel bir hayaldi bu. Hani Karşı Park ayarlarsak ne kadar güzel olur. Ama e, iş büyüdü, hayaller e, yükseldi ve İzmir Arena'da on üç kişilik Netflix Türkiye ekibinin işte Mercedes-Benz Fashion Week'e çekmiş e, insanların gelip çektiği çok güzel bir defile oldu. Dükkanda oturan e, Günsel'i kırk beş yaşında Günseli ile konuşup işte yürümek ister misin dediğimde çok isterim Esra'cığım deyip onun yürüdüğü. İşte klasik bir araç ararken sanayi, ikinci sanayide e, orijinal kendi aracını toplamış Chevrolet Silverado'yu kendi elleriyle her bir yerine emek emek yapmış Uğur abimizin de manken olduğu, e, kendi aracıyla sahneye girip şovu yaptığı, ondan sonra Yiğit'in, sevgilimin de gelip yürüdüğü, Bursa'ya giderken e, karlı yolda kaldığım Arman'ın e, başını çektiği, müşterilerimiz Harley Davidson'cı arkadaşlarımızın e, yirmi tane motorla gelip orada bizi desteklemesiyle, e, birçok insanın, birçok yakın dostumun e, desteğiyle ve bunu benimle birlikte geçirmek istemeleriyle birlikte çok güzel bir gönülden destekli bir defile yaşadık. Bu ülkeyi terk edip gitmek yerine burada üreti, üreten ve hayallerini gerçekleştiren birisi olarak bu kötü yorum yapanları çok normal görüyorum. Çünkü yeni ve farklı bir şey yaptığında her zaman böyle eleştiri alıyorsun. Bunu biliyorum ilkinden ee, ve Ahlaksız olarak değerlendiren insanların kendi bakış açılarıyla ilgili problemler olduğunu düşünüyorum. Ee, bizim burada ahlaksız yaptığımız <laughs> herhangi bir şey yok. Eğer kısa etek giyiliyorsa ve buna ahlaksız deniyorsa, nasıl kapalı bir insanın kafasındaki eşarba, türbana bu beni rahatsız ediyor demekteki saygısızlıkla aynı şey olduğunu düşünüyorum. Bu sadece bir modayı yansıtmaktır. Herkesin zevki vardır. Kaliteyle ilgili yorum yapılabilir ama ahlaksız bir durumla ilgili ne var burada e, sormuyorum bile onu yazan insanlara. Gururla çok güzel bir defile yaptık. otuz üç yaşındayım. E, yaklaşık e, bu otuz üç yılın bir yılı sanayide ve karavan yapımıyla geçti. Birçok yönüm var. Birçok sevdiğim hobilerim var. Tek yönlü bir insan değilim. Beni olduğum gibi seven, bu süreci deneyimlerken bilgilerimi aktardığım, araştırdığım, işte burada ne kullandım, burada ne kullandım ve yaptıktan sonra neler yapacağım ve neler üreteceğim merak eden insanlarla yol almak isterim. E, tabii ki elenmeler ve kazanmalar olacaktır. Ama ben yaptığım şeyi gururla yaptım ve bu kötü yorum yapan arkadaşlara soruyorum. Hani eleştirel yönden değil de kötüleyen yönden. Ee, neler yapıyorsunuz gerçekten? Ben mesela dün akşam e, taze fasulyemi, ıspanağımı, nohutumu yapıp yedi tane insana ekmek kapısı olup sosyal medyalarımı yönetip evimi temizleyip işte gelip burada karavan yapıp malzemeleri tek tek araştırıp bunların e, yönetimini yapıp e, arkadaşlarımla da vakit geçirmeye çalışıp bir sürü insanla da e, iletişim kuran bir insanım. Gerçekten benim bu ülkede üretimi olan, e, geniş bir potansiyeli olan bir insan olarak görüyorum kendimi. Daha da çok yapabilirim. Ama bunu yapmam için insanların birbirimizi desteklememize ihtiyacı olduğunu, insanların beni destekleme ihtiyacı olduğunu, ihtiyacım olduğunu söylemek isterim. Ve böyle insanları da yaş aldıkça desteklemeye çalışmak isterim. Kaybetmek değil. Yani yurt dışına gidip euro üzerinden kazanmak ve e, alım gücünün yüksek olmasını sağlamak kolay yol. Gerçekten e, burada kalıp bu kadar üreten bir insan olarak ben bu eleştirileri kişilerin eksikliği olarak görüyorum ve e, ne yapıyorsam gururla yapıyorum. Bundan sonra da yapacaklarımı aynı şekilde yapmaya devam edeceğim. Başından beri kötü yorumlar gelse de ben ben olarak devam edeceğim. YouTube kanalını kaybetsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Benliğimizi, kim olduğumuzu unutmayalım yeter. Ee, şimdi geçen hafta çok güzel geçti. Öncesinde birkaç video çekmiştim. Bu süreç nasıl ilerledi? İşte Uğur abiyi nasıl bulduk? Neler yaptık? Nasıl ilerledik? Kısa bir özet geçip sonra da şu an otobüste neler oluyor onları size anlatacağım. Otobüste de bitti diye bir video çektik. Tamamen bitmiş bir videosu değildi tabii ki bu. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları tamamladık. Şimdi otobüs tekrar ikinci bir boyaya girecek. Kapaklar tam takılmamıştı. Biraz acele etmeye çalıştık. İki şeyi bir arada yapamıyoruz. Bir de e, dükkanı e, defile alanına taşıyıp orada kahve ve pasta satışı yapmıştım. Zor bir hafta geçti. Ee, şimdi burada kapaklar takıldı. Ee, birkaç yerde duvarda kapatmalar yapılması gerekiyordu. Onlar yapıldı.
Ee, pazartesi macun, salı günü zımpara, çarşamba günü de boya yapılacak. Perşembeye inşallah e, son birkaç eksiğimizi tamamlayıp cuma günü yılbaşı gecesi. Yılbaşı gecesinde otobüste olmak istiyorum. Bir arkadaşım bana eşlik edecek, Sabiha. Yiğit bir yerde müzik yapacağı için biz de o yerin önüne otobüsümüzü çekip en azından yakın mesafede ekmek parasını yapacaksın. Birlikte vakit geçirmek istiyoruz. Bakalım şimdi neler yaptık. E, yetiştirilemeyen şuradaki birkaç tane e, çekmecemiz ve buradaki kapağımız piyano alanının altına kapak yapıldı. Buraya bir raf koyulacak şimdi boyadan sonra. Çekmeceler de çok güzel oldu. Kulplarını umarım yarın takarız. Tatlı çekmecelerimiz oldu. Raylar Hetiç ve Ercanlar Yapı Market'ten. Hazaran koyduk içlerine. Bunları da Ercanlardan aldık. E, buraya bir kıyafet askısı koyacağız. Arkaya doğru da e, perdenin önüne iki tane sepet koyup orada saklama alanı kullanabiliriz. Kulplarla birlikte çok güzel gözükeceğini düşünüyorum. E, buradaki kapaklar tamamlandı. E, buraya iki tane çekmece yapıldı. Ha, bu arada şuranın altına da iki tane gizli çekmecemiz var. Bunlara da bir kulp yapılacak. Şöyle çok geniş. Bur- buralara organizer koyacağız. İçlerine çoraptır, iç çamaşırdır gibi şeyler koyulacak. Ve böyle çekmeceler çok avantajlı oluyor karavan gibi yerlerde. Burada iki tane çekmecemiz var. Sonra heh, bu arada banyoların aralarındaki derzler yapılmamıştı. Derzleri yaptık. Ben birazdan neyle sileceğim? Tinerle <laughs> buraları sileceğim. E, Weber'in silikon bazlı e, güzel bir derzi ve esnek bir yapıya sahip. Evdekiler gibi değil ve dökülmüyor. Karavanlarda öneririm herkese. Buralarda bitti. Ondan sonra mutfak kısmımız var. Mutfak kısmımıza el yapımı Steel kırk dörtten aldığımız e, el emeği göz nuru bu fayansların on on fayansların arasına da derz yaptık beyaz. Beyaz girince çok daha güzel bir ortam oldu. Sanırım bugün buradaki fırının yerlerini yapacağız. Ee, şuradaki çekmecelerimiz tamamlandı. Bunların da kulpları gelecek. Şöyle buraya çatal bıçaklık. Alt kısmına da daha büyük şeyleri koymalık bir alan. Sepetlerin içine koyacağımız bakliyatlar olabilir. Tabak, çanak, bardaklar olabilir. Aralarına yine e, düzenleyiciler koyacağız. Buraya rafımız gelecek yarın. Ve ve ve. E, kafamı karıştıran bir konu daha vardı. E, Maun ağacı kullandık tezgahlarda biliyorsunuz. Çok güzel bir ağaç. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burada masada ve buradaki tezgahta da kullandık. Yalnız e, bununla ilgili nasıl bir koruyuculuk sağlamalıyım diye bir problem vardı kafamda. E, şimdi bir ilaç var. Tamamen suya, ısıya dayanıklı hale getiren e, bir ilaç ve bunu kullandığımızda e, ağaca uzun süre bir şey olmuyor. Çok sağlam oluyor. Ama kimyasal tabii ki bu ilaç. Bu ilaç şu an alındı, elimizde var ama e, içime sinmedi açıkçası. E, ne yapabilirim bununla alakalı diye düşünürken e, bir yer buldum. E, o yerde İstanbul'da bir firma. E, burada da İzmir'de de e, şeyleri varmış, bayileri varmış. Başka neyle koruyuculuk sağlıyor insanlar? Pinotex'le. Pinotex renk verici bir şey. E, rengi koyu mu olsun diye e, Instagram'dan arkadaşlara sormuştum. Gerçekten e, Instagram'dan soru sormak çok iyi geliyor. Bir sürü insanın birçok konuda çok tecrübesi var. Ve bana e, güzel bilgi ulaştırmayı sağlıyor illaki. Teşekkür ederim buradan öneren arkadaşa. İstanbul'daki bir firma oluşturduğu koruyucu maddeyi tamamen bitkisel şeylerle yapıyormuş. Bir nefes alayım. Peki nasıl bir kimyasal kadar koruyucu olmayacak diye sorarsanız, e, içerdiği maddelerin ana maddesi keten tohumu. Keten tohumu hem böyle üstüne hem de altına uyguladığımız bu malzemeyle birlikte içine kadar işliyor ve içinde donuyor. Kullanan müşterilerden biri benim takipçilerimden olduğu için uzun süredir kullandığını, hatta sobanın altında kullandığını ve ısıya dayanıklı olduğunu söyledi. Ya ocakta kaynayan bir tencereyi gelip üstüne koyduğunuzda ısıyla ilgili herhangi bir sıkıntı olmuyormuş. Çok heyecanlandım. Çünkü ağaç nefes alıyor arkadaşlar. Nefes aldıkça dışa salınım yapıyor ve biz bunu soluyoruz. E, haberim olsaydı yerlerde de <laughs> kullanmak isterdim. Ne, zararın neresinden dönersek kârdır. E, bu tezgahlar benim e, yiyecekle temas ol, temasta olduğum bir madde olduğu için çok daha önemli. O yüzden e, kapıda, oturduğum taburelerde, girişteki merdivenlerde hala böyle bir şeye ihtiyacım olduğu için hepsinde e, bu ürünü kullanmayı düşünüyorum. Kullandıktan sonra markayı ve sıcak bir şey üstüne koyup bakalım nasıl bir tepki verecek. Bunları hepsini paylaşacağım. E, şimdilik biz kulpları takmaya devam ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yılbaşımızı nasıl geçirdik? İçinde nasıl bir ortam oluşturduk? Bunu paylaşmayı heyecanla bekliyorum. Herkese mutlu bir yıl olsun. Görüşürüz.
Bu arada defile süresi boyunca mankenlerimizin önemli bir yiyecek desteğine ihtiyaç vardı. Ne yiyorsun?
Zoe Cafe Go'dan şekersiz kurabiye.
Şekersiz kurabiye. Evet, bir yerden kumrular geldi ama yetersiz kaldı tabii ki. Bunu desteklemek için Alay ve Sushito bize kırk elli porsiyon, e, sushi gönderdi. Bu kadar lüks bir destek beklemiyorduk ama nasıldı? Çok lezzetliydi.
Ben normalde yemiyorum ama hayatımda yediğim en iyi sushilerden bir tanesiydi herhalde.
Ve ben de Asya'da yediğim kadar be- beğendim.
O senin bana verdiğin.
İyi ki tanıştık ve bundan sonra da yemeğe devam edeceğiz. Mahallemizin sushicisine <laughs> çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız.